Selam Meylan, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Evet. Bugün Gülersen Kaybedersin ikinci videoya hoş geldiniz. Daha öncesinde manyak YouTube'u izledik. Şimdi Just Oyo'yu izliyoruz, evet. Bu şişko adayı size daha önce bahsetmişti. Kendisi işte YouTuber. Çok şişko bu adam. Adam şişko diye dalga geçiyor anasını kim. Ve Discord'da gönderdiği şeylere bakın nasıl.
Nationwide by early 2024.
That's good because listen, McDonald's, the last 10 times I've gotten a Big Mac,
Oğlum çü. Abi iyi dalga geçiyorsunuz. Bu video birkaç tane videoda güldürmüştü beni sanki. Neyse, devam edelim.
Order food now! Get out! Get out of my skin!
Slap. Evet, çok manyak bir videomuş. Anladık. Adam yiyecek. Bu da bu videoda adam yiyecek denilmiş.
Haunted by
Jose Ayda tepkisine bak. Ve yorumlara da bak.
right now.
Öyle onun hareketleri.